Giydim ben. <laughs> Hani yükü yok diye. Sen kor musun? Hani yükü yok diye. Ne ne problemi? Doğacak birazdan, yeniden doğacak. Ana. Hiç yükü yok la. Aldım onu. Aldım, tamam, ben aldım. Ben aldım. Yani koruk da yani o kadar da değil yani, değil mi? Yani oğlum. <laughs> Seni sıkıştıracaklar. Aralarını alıp <laughs> grup yapacaklar. Bak senin sesin cine gelmiyor bana doğru, bak bak. Yok. Az değil. Daha kötüleşti. Daha kaç. Daha kaç. Daha bana kuvvet. Daha bana kuvvet kaç.
Yaradana kurban, yaradana.
Adamlar duvarı yıkıyor. Ananı satayım. <laughs> Abi, abi bu oha bokoniyim abi. Adamın do o oha oha a- aralarına alıp grup yaptılar ha. Ta alta gelme yoksa sıçarsan. Ha sen karışma, birbirlerini yesinler. Boş ver boş ver. Ya ben direm boş ver arkada birbirlerini yesinler direm ya. Yanlışlıkla yerimi ben yanlışlıkla yerimi belli ettim, dur.
Salak, yemin ederim geri zekalı bu çocuk ya.
Daha, <laughs> lan mal mısın? Daha doğmadan çocuk öldü. Arkadaşı geldi, kaç bu sefer. La koş koş şeylerin mal ya adam çaldı yedi, kendi mallarını kendi çaldı adam ya. Ee, Sağ, solda bir tane var, yardıma gel. Aa üstte de üstte de boğuşirler. Aa dur ben dur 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 dur. dur. Ben şey çalacağım, dur. Çalamadım. Kaç.
Run.
Oğlum futbol bilmeden futbol nasıl oynayacağız? Basketbol yok mu? Basketbolu yok mu bunun? Ya geri zekalı. Futbol bilmeden futbol niye oynuyoruz biz?
Salak zekası amına.
Ha. En olmayacak kişinde top vermişler ya. Ana. Oğlum adam öldü, elmas çalmaya bekleyen adamın hiç elması yokmuş ha.